Merhaba arkadaşlar, bir dakika. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün sizlerle birlikte e, ellerimde kağıt var, bir sürü şeyler var. Ne yapacağımı merak mı ediyorsunuz? Bence merak ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte squishy yapacağız. Biliyorsunuz ki e, ben squishy almak istemiyorum. Yani alınca ne bileyim yırtılır mırtılır bir şey olur. O yüzden bugün sizlere squishy yapımı çekiyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce ee, bir e, yuvarlak bir şey alıyorsunuz. Yani yuvarlak bir şey ya. Alacağınız tek şey yuvarlak bir şey. Ondan da squishy yapacaksınız. Ben büyük bir yuvarlak bulmak istiyorum. Hatta kare mi yapsam acaba? Veya yok, yuvarlak en iyisi arkadaşlar. O yüzden şimdi ilk desenimizi çiziyoruz. Ben buradan bir desen çizeceğim. Benim <laughs> çizmem çok iyi olmadığı için. Bir dakika, kamerayı birazcık geriye alayım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapıyoruz. İlk önce ben ay nasıl kötü çiziyorum arkadaşlar. Siz benim çizimimi görün. Dünyanın en kötü çizimi dersiniz, biliyor musunuz? Evet, şuradan en kötü çizimimi çiziyorum. Çek. Heh, tamam. En kötü çizimim. Yani en kötüsü <laughs> bu oluyor. Yapamadım ya. Neyse, bir şey olmaz. Bundan bir tane daha yapacağız şimdi. Hiç bir tane daha yapmakla kusura bakmayın uğraşamam. Dünyanın en kötü çizimi benim çizimim. Yani bir şeyi yapan kişi bile beğenmez. Ressam olan adam bile benim çizimimi beğenmez. Ben daha ne yapabilirim yani? Çizimimi en kötü şekilde bu anlatayım. Şöyle iki tane yuvarlağımızı çizdik. Aa, bir malzeme unuttuk, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer malzememiz ise bir poşet. Herhangi bir poşet olabilir. Ee, mesela arkadaşlar çöp, çöp poşeti diyorum ya. Arkadaşlar buzdolabı poşeti olabilir. Ondan sonra başka bir sürü şey olabilir yani, ama poşet olsun yeterli. Hemen böyle ilk önce ne yapıyorum? Ben kısacası şöyle yapıyorum. Poşeti içine doldurmadan yapıyorum. Nasıl yap yapıyorum? Şimdi ilk önce bunu kesiyoruz. Bu yaptığımız yuvarlakları kesiyoruz. Eğer sizin çiziminiz benden iyi ise, bakın benden iyi ise ee, hiç desen <laughs> kullanmanıza falan gerek yok. Çiziminiz kesin benden yüzde yüz çok güzeldir. Eğer en kötü çizimim var diyorsanız like atın. <laughs> Ne bileyim işte bir şey yapın ya.
Arkadaşlar. En kötüsü bu. Evet. Bım. Devam ediyoruz şimdi. Dünyanın en kötü çizimi bende. Kağıt israfı yapmadan yapıyoruz tabii ki de. Kağıt israfı en kötü şeydir. Başka israflar da var merak etme. Yemek israfı. Evet arkadaşlar. Karnım ağrıdı. Evet. Dünyanın en kötü çizimi size merhaba diyor. Selamun aleyküm abicim. Bu aleyküm selam. <laughs> Böyle. İki tane. Aa, yuvarlak. Aa, aa. Aa, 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 aa. Aa. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Ben bunları kısacası şöyle yapıyorum. Bantımız nerede? Ha. Bantımızı alıyoruz. Bunun başını bulmakla uğraşıyorum. Şimdi ha, buldum. Başını bulamadım. Ay buldum. Ay geri kayboldu. Oha ya, bu nasıl bir şey? Şu an almaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> alamıyorum. Arkadaşlar bu nasıl alınıyor ya? Allah Allah. Kesin bir saat buna uğraşacağım. Eğer arkadaşlar <laughs> sıkılıyorsanız bir dakika ben keseyim, bunun ucunu açmaya çalışayım dedim ve açtım. Evet açtım. Evet evet açtım. Bantlarımızı kesiyoruz. Tabii ben şu an bir yere dayadığım için kesiyorum. Parçalanma yavrum. Evet, mükemmel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bunları bir saatte yaparım anca. Siz benden hızlısınızdır. Benim elim çok yavaştır. Yemek yemem, her şeyim benim çok yavaştır. Mesela karar vermem de çok yavaş. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyordum. Şimdi geldim. Çünkü canım istedi. Sukuşi yapmak isteyenler için. Sırf sukuşi yapmak isteyenler için. Bir de canım takipçilerim için. Takipçilerim de ailem, arkadaşlarım. Yani fanım da var.
Bir kavgada zaten fanım. Çok teşekkür ederim buradan fanıma. Kendisi bana demiş ki bu kızın ne suçu var yani, bu kıza niye suç atıyorsunuz demiş. Onda zaten YouTube kavgasıydı. Aynı videoyu çekme kavgasıydı. Tabii yani bunun haricinde olabiliyor. Herkes e, her, herkesin YouTube kanalını sevecek diye bir şey yok yani. Bir dünyada herkes sevdiği şeyleri sevebilir. Bu çok normal bir şey yani. Kağıdım uçtu konuşurken. Yani arkadaşlar benim illa YouTube kanalımı sevin diye bir şey demiyorum ben. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben orada bir kestim. Bir kesme olayım oldu benim orada. Nedenini söylersem istemiyorum nedenini söyle. Niye nedenini söyleyeyim Allah Allah. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Anam yapışmış bu. Buraya yapışmış. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika fotoğrafımı çekeyim. Çektim. Yapıştırıyoruz. Oops. I've got it. Oops. I stopped you wish my heart was never ending. No one my heart was never ending. Nobody. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet şimdi çöp poşetimizi alıyoruz. İstediğimiz kadar kesiyoruz. Yani parçalıyoruz. Evet böyle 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 işte böyle. Kes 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 kes. Evet şimdi. İçini daha kolay doldurmak için ben hep böyle böyle yap. Ay böyle böyle diyorum ya. Ben hep böyle yaparım yani. İçini doldurmak için şöyle açarım. Evet içini çok güzel bir şekilde doldururum. Bence siz bu şık siz de bu squishy'leri deneyin. Mükemmel oluyor. Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bantı nereden bulacak ya biz bunu? Bu bantı biz nereden bulacağız?
Aldım. En sonki videom Anneler Günü ile mi ilgiliydi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir, ha, bir kedi ile ilgiliydi. Evet arkadaşlar, hatırlıyorum. Bitter diye bir kedi vardı. Onun da kalacak yeri yoktu. Hatta bir kere daha bir kedi daha bulmuştuk. Adını ben Güneş koymuştum. O kedi de aşırı güzeldi. Erkek de o kedi çok tatlıydı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi her zaman videoyu kesiyorsun, neden derseniz. Nedenini söylemek istemiyorum. Allah Allah ya. Evet, kestik. Şimdi poşetlerimizi e, kestik. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Böyle içini poşetle dolduruyoruz. İleride de popit yapacağım. Onu da YouTube kanalımda yaparım. Zaten her şeyi YouTube kanalında yapmıyor muyuz? Bütün her şeyi YouTube kanalında. Evet arkadaşlar. Ben bu aşktan hiç kestim. Ölsem mezarım. <laughs> Rezil olan ben. Peki benim anlık durumum ne? Benim anlık durumum ne biliyor musunuz? Benim anlık durumum aç olmam. Ben bu aşktan hiç kestim. Ölsem mezarım. Çok kötü vurdum, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok kötü vurdum. Kim bağırıyor ya? Komşumuz bağırıyor galiba. Asla bir uçtum ama. Tam bantlıyım derken bant yapıştırmadı. Aklıma geldi. Ve evet arkadaşlar, bu bitmiş hali değil bu arada. Arkadaşlar bu bitmiş hali değil. Daha bitecek, bantı yetmedi. Bantı eksik yapmışım bantı ya. Evet, çıkaramadım. Çıkaramadım. Çıkarıyorum. Evet. Bantlarımızı çok uzun kesmeyin arkadaşlar. Çok böyle aşırı uzun kesmeyin. Orta kesin bantlarınızı. Yani orta kesin dediğim böyle iyi bir şekilde kesin. Evet arkadaşlar, devam. Devam.
Bir dakika, şöyle yapacağım. Artık böyle yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Bitecek artık. Yavaş yavaş bitecek. Az kaldı ve evet. Boşluklarını şimdi dolduracağım. Kalan o boşluklar vardır muhakkak. Bir dakika arkadaşlar. Boşluklarını yapacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Squishy'miz bitti. Aşırı iyi oldu. Aşırı iyi oldu. Şuna bir bakın. Ve sıkılıyor bakın. Aa, bakın. Çok güzel oldu. Ve böyle gördüğünüz gibi squishy oluyor. Ben çok sevdim. İçine sünger koyarsanız birazcık sert olabiliyor. Yani süngerle sert. Ama böyle aşırı iyi oldu. Ben bunun daha daha büyüklerini yapacağım. Unicornlularını yapacağım hatta. Birazdan unicornlarını yapacağım. Hatta ve hatta süt şeklinde de yapacağım. Böyle minik minik sütler oluyor ya, onlardan da yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, squishy veya popit yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.